Eskişehir Büyükşehir Belediye Meclisi Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen Başkanlığında toplandı. Opera binasında sosyal mesafe kurallarına uygun şekilde gerçekleşen mecliste 23 konu gündeme geldi. Gündem maddeleri ilgili komisyonlara havale edilirken öte yandan Ayasofya imamının Atatürk'e hakaret içeren sözleri de mecliste gündeme geldi. Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt konuyla ilgili CHP'lilerin protesto bildirisini okudu.
Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri olarak Atatürk'e yönelik bu saldırıları bir kez daha kınıyor, ortak tarihimize ve değerlerimize karşı ihanet içinde olan bu zihniyetin temsilcilerine karşı hukuki olarak gerekenin yapılmasını talep ediyoruz.
Başkan Kurt'un ardından söz alan AK Parti Meclis Üyesi Murat Özcan da Tepebaşı Meclisi'nde yaşanan gerginliği hatırlatarak Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili herhangi bir kamplaşmanın hiç kimsenin bir taraf olmadığı ve olmayacağını belirtti.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu böyle bir beyanat verince AK Parti grubundan da buna benzer veya başka bir açıklama yapılınca sanki bir taraf bunu kınıyor da bir taraf kınamıyormuş gibi bir intiba da doğuyor. Bu çok nezaketsiz de bir anlayış doğuruyor sahada. Biz Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen'in başkanlık ettiği böyle bir mecliste Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili herhangi bir kamplaşmanın hiç kimsenin bir taraf olmadığı ve olmayacağını da bunu AK Parti ve MHP grubu adına da rahatlıkla söyleyebilirim.
Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen ise konuyla ilgili olarak bizi bölmek isteyenlerin vahdetidir ifadelerinde bulundu.
Eskişehir Büyükşehir Belediye Meclisi'ndeki üyeler birlik ve beraberlik içerisindedirler. Hassasiyetleri Cumhuriyet konusunda birbirine eşittir. Ama ne yazık ki işte zaman zaman kamuoyunda bana göre provokasyon olarak saydığım bir takım söylemler, bir takım hareketler aslında bizi daha da fazla bölmek, ayırmak isteyenlerin marifetidir. İç güçler diyelim, dış güçler diyelim, vardır bunlarda. Ama bütün buna rağmen görülüyor ki burada iki tarafın da aslında hedefi söyledikleri bir maksut aynı. Öyle görüyorum ve bundan da memnunum. Her iki tarafa da teşekkür ederim gösterdikleri hassasiyetlerden dolayı.